Yakalayın piçi. Efe. Ay, e, Alican gel gel.
Geldim geldim.
Piçi yakalayacağız.
Oğlum ya keşke renkli ya Elif alaydım.
Bunlar dost, bunlar dost. Aa, bunlar düşman.
Başlayın. Dövüşün. Hepimizi yardıralım. Bütün boyun zorlaşıyor ya.
Efe bir de bazen item, itemler düşüyor yere. İtemleri alıyorsun. İtemler daha fazla vurmanı falan sağlıyor.
Aynen kılıcı, kılıcın değişiyor. Bak şu meyveler can veriyor.
Aynen. Canı eksik olan varsa yesin mesela onu.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Yo, benim kılıç çok kötü, değiştirmem lazım. Kılıcı yağdıralım. Arkadaşlar ben beyazım. Ee, Reha kırmızı, Efe Safi de yeşil.
Ben
Tam tersi.
Nasıl lan?
kırmızıyım, sen beyazsın, Reha yeşil. La karıyı almışlar.
La benim karı gidiyor, benim karı.
Alican'ın karısını almışlar.
Efe'nin karısı gidiyor.
Lan benim karı yok. Bak benim karım yok. Ne sink.
Efe'nin karı.
Benim sin karıları alacağım ben, yapacak bir şey yok. Beyaz renkli karı yok.
Lan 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 pusu bu pusu pusu.
Bunlar kim?
Tezgah lan bu. Anam anam
Ne oluyor?
Oğlum oğlum yeşile bak, yeşile bak.
anam anam anam.
Ne oluyor?
Adam biliyor galiba oynamayı.
Adamlar yengemizi kaçırmış.
Efe öldü, o öldü.
Yürü diyor. Gelsene. Aa. Anam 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 anam. Kaleyi kuşatıyorlar.
Ok yağdıralım. Oh.
Ah. Ah.
Lan öldürün şunu, bir tane kaldı şerefsiz bak.
Vurma vurma vurma. Bak. Köpek şerefsiz.
Herkesi öldürmüşler ya. İnsan kalmamış.
Ne oluyor? Bizim çocuğu dövüyorlar.
Çabuk kurtarın onu.
Alın!
Allah!
Ölme de Tukan ölme. Tukan yok.
Aa!
Beyler öldürtmeyin şunu Efe.
Tuğkanları korumamız lazım bizim.
Arkadaşlar Tukan'ı biliyorsunuz Ender Dragon'u tek atmıştı. Helal beyler helal.
Bu ne, bizim yanımızda biri daha var.
O be- benim ikizim. Atakan o.
Aha.
Ne tarafa gidek?
Nereye gidelim?
Şöyle gidek ya sağa.
Sağa gidelim, tamam.
Barbar Savaşı. Bismillah.
Anam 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 anam. Süveyş kanalı burası.
Benim çocuklar koruyun beyler. Baba ben kendimi karıştırıyorum. Bak ben şuraya.
Oğlum bizim çocuklarla Alican'ı karıştırıyorum ben.
Lan lan lan
Lan kızı
Lan dövüyor dövüyor
dövüyor dövüyor.
dövüyorlar.
dövüyor dövüyor dövüyor. Bırakın çocuğu.
Alın beyler. Ya şu şeyi yapsana, daha orada vurup duruyorsun ya.
Yapayım.
Oğlum kritik hit yedim ha, ölüyorum.
Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Yeni combo açtım.
Bak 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 bak.
Düşen adamlar new combo'ya bak sen.
Ne açtım, ne, new combo görmedim.
İki tane S'ye basıyor.
Sen nasıl yapıyorsun onu ya? Ah yaptım ben de, tamam anladım.
Yerde tokatlamak sıktı, artık havada tokatlıyoruz adamları.
Öl la artık.
Haydi gidelim.
Lan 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 adamı yiyor, adamı yiyor.
Bu kim, bu kim, bu kim, bu kim? Ahbabımızı yiyorlar.
Ya hak. Oğlum bu özel güçle komutanları öldürün oğlum adamın yeni.
Ahbabı bırak.
Bak bana bak bana bak.
Anam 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 anam.
Nasıl tokatlıyorum, nasıl tokatlıyorum.
Yapıştırdık, beyazla yapıştırdık biz.
Lan level iki oldu.
S S yap Efe. Anam dışarısı cehennem. Bırak.
Ay çok kötü lan.
Ha, kalp masajı yapıyor.
Suni teneffüs yapıyor.
Koruyun beyler, bu ikisini koruyun. Lan şu bayrakçı öldürün.
La bu kim?
Adamlar koruyun bizi.
Bay. İbnenin nasıl öldürün.
Bunlar güçlü ha.
Bunların elinde balyoz var, dikkat edin.
Bırak lan. Rafaresi.
Bomba geldi bomba.
Ahbabımı koruyorum ben.
Suni teneffüs yapan Alican mı yoksa bu mu Alican? Bu Alican.
Benim. Aha bir şey geliyor.
Ne oluyor?
Eyvah.
Anam sikeyim. Kaçın kaçın kaçın.
Eyvah Tay Tayfun eyvah.
Oğlum oyun kasıyor, oyun kasıyor, oyun kasıyor benim.
Aa!
Arkadaşlar bilgisayarım biraz eski, kusura bakmayın.
Geliyor. Truva atı bu. Bunlar Truva atı.
İçine vur. Ya tarihçesinden bahset Truva atının.
Truva atı Çanakkale'de kullanılmıştır.
Çanakkale'de değil abi.
Hayır oğlum Çanakkale işte.
Nerede?
Günümüz adıyla Çanakkale orası.
Aynen öyle.
Hadi bak.
Kaleyi içeriden fethedin.
Nasıl alacağız ya? Şöyle vurunca onu gidiyor mu? Gidiyormuş. Allah yandım.
Alican düştüm.
Gitme!
Olmazsa olmaz. Lan Allah.
Anam. Oğlum.
Lan kırmızı ölecek.
Ölmeyeceğim.
Arabaya vurun, arabaya vurun.
İçten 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 içtekilere vur.
Arabaya da vuruyorum ben. Eyvah, kafama meteor düştü.
Anam. Yeşil ölme. Ölmeyin beyler.
Allah! Bu savaşa daha fazla devam edebileceğimi sanmıyorum.
Komutanım.
Az canı var.
Az kaldı beyler hadi.
Kanımın son damlasına kadar savaşacağım.
Okumuzu yağdıralım. Alın alın kutuya vurun kutuya vurun ölmek üzere. Şuna vurun.
Kutu mu?
Araca işte. Ha gidiyor. Öldürün şunu. Canı bir.
Aracı öldürün.
Ben öldüreceğim. Ben X P alacağım.
Öldürdüm aracı.
Ölürsün komutanım. Haydi gidelim Osman.
Çabuk yengemizi verin. Aa, bunları da mı öldürmemiz gerekiyor?
Ha bunlardan kılıç düşüyor herhalde. Bak şundan kılıç düşecek.
üç level oldum.
Şundan kılıç düşecek. Ben şunu çalmıyorum hemen. Düşmedi. Yok piçe bak.
Benim karaktere bak.
Tamam.
Ters takla Turabi'ye döndü benim karakter.
O zaman tur abi.
O zaman Turabi.
Arkadaşlar bu arada bu oyunun serisini devam etmesini istiyorsanız like'a basın.
Eyvah.
Bakalım kaç dakika olmuş video. sekiz dakika. Son iki dakika beyler. onuncu dakikada kapanıyor video. Hızlı.
Uyuyorlar uyuyorlar.
Uyuyor köre, dur uyuyor köre, dur uyuyor köre.
Uyandırma uyandırma. Uykusunda adam mı öldürülür?
Hızlı beyler. üç dakikamız var. Hadi gelin gelin.
Yürüyün dostlar.
Arkadaşlar bir dakika yirmi saniyemiz var. Hızlı vurun.
Oyun kasmaya başladı. İnşallah kötü şeyler yaşanmaz.
Öldü onu da öldü. Gelin gelin dostlar. Aha.
Kapıyı açın. Kapıyı açın lan.
Karılar burada, karılar burada beyler.
Kapıyı açın.
Canım eşim.
Açılmış.
Yenge neredesin yenge?
Ha bitti. Beyler bitti bitti durun.
Yenge.
Bir dakikamız var. Yetişmez. Allah'ım ne olur.
on dakikadan fazla olsun, ne olacak?
Kapatıyor kendini.
Çabuk ilerleyin. Aa!
Reha. Reha bitiriş yap.
Burası neresi?
Boss savaşı ayrı. Reha bitiriş yap çabuk.
Çabuk arkadaşlar, hemen part iki hemen gelecektir. Çabuk hadi, Allah'a emanet.